Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Brawl Stars oynayacağız. İlk Brawl Stars videom bu. Şurada FangTastic görüyorsunuz. Diğer yanda adını unuttuğum arkadaş. Tamam. Ben size açıklamada ikisinin de şeyini koyarım, kanalını koyarım. Yalnız FangTastic dedik de o FangTastic değil yalnız yani. Şöyle İlk Fang Edit diye bir videosu var kendisinin. Ondan bulabilirsiniz. Neyse. Siz bunları boş verin. Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Vámonos! Let's settle this beef.
Ah verdim. Neyse, rastgele bir karakter seçeceğiz. Seçiyorum. Şöyle Edgar'ı seçeyim ben en iyisi. İyi fikir. Güzel karakter.
Boring.
Şimdi hadi başlayalım artık. Evet. Hazır değil. Dur. Acaba ne yapsam?
Don't mess with my crew.
Surge Protector!
Surge'üm de var göstermiyorum.
Woo!
Nasıl ama? Neyse. Biz işimize odaklanalım. En iyisi Edgar.
Back on the grind.
Hadi o zaman artık başlayalım ya bir zahmet. Yarım saattir başlayamadık. Neyse tamam.
Boring.
Evet.
Loyalty and duty.
Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver.
First we shoot, and then we loot.
Heh, verdi. Çok şükür verdi kendisi. Knockout. Rakip savaşçı. Gerçekten haritanın H'si.
Do this if I wanted to.
Rakibi ilerleyelim. Baştan öleyim, çok pro değilimdir.
So lame.
Saniyesinde ölebilirim. Demeye kalmadı, öldüm.
Cosmic Crash Landing!
Biraz bekleyebiliriz. Aha da kaybettik. Bunlar dert değil. Hala biraz şansımız var.
Leave me alone.
Gidelim bakalım. Şimdi pusma taktiği. Ay, Surge varmış. Uf, buralar karıştı. Ben en iyisi en iyi taktikle kalkanlı bir şekilde gideyim.
Leave me alone.
Şuraya gitmesem.
So much try hard.
Aha. Şurada bir Jessie. Aa, Surge de olur. Git. Ben neden kimseyi öldüremiyorum?
Neden? <clears throat> En iyi olay ne? Neyse.
This is so lame.
Kaybettik.
My fizzle is ready to sizzle.
Tekrar oynamayalım ya. Yine Edgar'la mı oynasam? İyi fikir aslında.
Back on the grind.
Ay burası değil. Adımı değiştiririm belki. O elmas fazlaymış. Arkadaşlar belki ikinci ya da üçüncü videomda çok like gelirse adımız tek kişilik oyun olur. Kim bilir. Yine başladık.
This is so lame.
Bakalım bu sefer ne olacak. Chester, Leon, Byron.
Leave me alone.
Güzel üçlü. Ama yetmez herhalde. Bunlar çok fazla. En iyisi kaça kaça yapayım, evet. Bu iş çok iyi bir fikir. Burada saklan. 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 Kalkan kalkan. Ay bizimkiler ölüyor galiba. Bilemedim şimdi ölüyorlar mı ölmüyorlar mı? Ah. 2'ye 1 mi? Neden? Neden 2'ye 1? Neyse. Evet bakalım. Şimdi Byron'u görmeliyim.
Leave me alone.
Aha Byron. Aha. Aha onu tuzak.
Try some snake oil extract.
O Leon da varmış. Bana böyle bir şeyler bekletmeyin ama yani. Evet ilerliyoruz. İlerliyoruz. Ben yine aynı taktiği kullanayım.
Get away from me.
Saklana saklana gideyim de onlar...
Wow, you are so awesome.
Neyse. Bunlar hiç dert değil. Bizim için önemsizler. Bakalım. Bizimki güzel gidiyor. Hala adını unuttum. Neyse. Kendisi... <laughs> Bu arada biraz Cordelius'tan bahsedeyim ben de. Kendisi yemeden içmeden shorts atar. Bakın kendisine hep shorts. Bari kendi yapsa iyi. Hazır buluyor biraz. Ben daha çok emek harcayanlardanım. Uğraşanlardanım. Hatta spikerlik ve tanıtım bile. Neyse. Şimdi bunların sırası değil, kazandık turu. Ama erken sevinmeyelim. Bu turu alan alır. Yenecek miyiz? Yenemeyecek miyiz? Abi ya.
So awesome.
Az kalmıştı. Ölmeden kaçabilseydim.
So lame.
Bu mümkün değil artık. Yakında mümkün olursa PlayStation serilerimiz falan da gelir belki. Ama ben burada hızlıca geçmek istiyorum.
Aha! Biz burada adamla biz burada seyirciyle spikerlik yapıyoruz. Bizimkiler ölüyor. Ne daha güzel olur. O zaman ben sizi savaşmayla yalnız bırakayım.
First we shoot, and then we loot.
Rare.
Time to turn and burn.
Hı? Ne oldu? Ha, evet, kazandık. Ve gördüğünüz üzere 4 kill aldım. Aslında daha fazla bekliyordum açıkçası. Ama ne yapalım ya? Hayat bu. Değil mi? Star hediyesinde şansım yoktur. Hep böyle işte. Şimdi benim Brawl Stars hikayemin hızlandırılmışını izlemeyeceğiz tabii ki. Çünkü videomuz bitti. Bu video biraz kısa olacak. Bye.